Evet, merhaba. Ee, soru çözmeye karar verdim. Yani zaten önceden de sınav senemde de çözüyordum ama bu sefer de artık bu soru çözme işine devam etmeyi düşünüyorum. Yayınlardan izin alabildiğim kadarıyla sizlere soru çözümü yapmayı düşünüyorum, güzel soruları. Öğrenci gözünden sizlere farklı farklı bakış açıları kazandırmayı düşünüyorum. Umarım sizler için faydalı olur. Sizler için bugün iki tane yaş problemi sorusu çöz-, seçtim. Bence ikisi de gayet hoş ve zorlayıcı sorular. Ee, gelin bunları birlikte çözelim. Önce kendiniz uğraşmanız, e, sonrasında benden dinlemeniz sizin için daha faydalı olur. Zaten hocalarımız da hep bu şekilde söylerdi bizi zamanında. Şimdi Arif var, Efe var ve Beril var. Efe ve Beril Arif'in çocukları. Şimdi bize burada belli başlı bilgiler vermiş. Zaten sürekli yaş problemi çözüyorsanız hep bu tip e, donelerle karşı karşıya kalırsınız. Arif, Efe, Beril. Şimdi bizim bir şeyler kurmamız gerekiyor. Bu bu yaştayken, bu bu yaştayken. Mesela en baştakini şöyle yapabilir miyiz? Arif oğlunun bugünkü yaşındayken, oğlu Efe, oğlunun yaşındayken yani Arif'in yaşı E iken Beril'in yaşı kaçmış? Eksi yirmiymiş. Yani daha doğmamış. Peki Efe'nin bu zamandaki yaşı nedir diye sorarsak sorunun zaten kilit noktası bura oluyor. Böyle şeylerde şunu yapmanızı tavsiye ederim. A, A artı veya eksi x. Ben artı almayı düşünüyorum. Artı x. Bunu neden şöyle böyle söylüyorum? Çünkü bak bir şey eklemem gerekiyor veya bir şey çıkarmam gerekiyor. Benim bütün hepsine Arif'e de Efe'ye de Beril'e de bir şey ekleyip çıkaracağım. Yani hepsine aynı işlemi yapacağım. Yani Arif Efe olduysa Efe ne olur diye soruyorum aslında burada. Yani aslında şöyle de demem gerekiyor. Eğer asıl tam doğru yapacaksak artı veya eksi deseniz aynı sonuç çıkar ama şöyle yapmamız gerekiyor. Arif eksi x, yani x yıl önce. X yıl önce geç, geçmiş. Bu neye eşitmiş? Efe'ye. O zaman x nedir diye sorarsam a eksi e gelir. Yani benim hepsinden a eksi e'yi çıkarmam gerekir. Şimdi e'ydi bunun yaşı. E'den de a eksi e'yi çıkarırsam e eksi a artı e olur. Yani bunun yaşı da iki e eksi a olur. Peki B'den de a eksi e'yi çıkarırsam b eksi a artı e olur. Peki ben bunun ne olduğunu biliyorum. Eksi yirmi. Şimdilik bu elimde kalsın. Şimdi ikinciyi yazıyorum. Efe Beril'in bugünkü yaşındayken. Efe'nin yaşı bu sefer Beril oldu. Arif'in yaşı Efe'nin yaşının altı katıydı. Bu sefer o zaman bu da altı B. Şimdi burada bir şey daha kurmamız gerekiyor. Eğer E altı B olduysa, E altı B olduysa e, iki E eksi A'yı da altı B yapmamız gerekiyor. Yani şöyle düşünün. E'ye ben ne yaptım? X tane bir şey ekledim. Bu az önceki X'ten farklı bu arada. Ekledim veya çıkardım bir şey fark etmez. Bu ne oldu? altı B oldu. O zaman X nedir? altı B eksi E'dir. Yani ben hepsini altı B eksi E eklemem gerekiyor. Eğer iki E eksi A'ya altı B eksi E eklersem ne olur?
Ee, yapalım hatta. iki E eksi A artı altı B eksi E dersem. Buradan ne gelir? E eksi A artı altı B. Peki bu neye eşittir? B aslında B'ye. Çünkü buradaki işlemi yaptığımıza göre şuradaki şu işlemi. O zaman e, A eksi E ne gelir? beş B. Bakın bunu elimde tutalım. E peki bir de bizim elimizde şu vardı. Şu denklem vardı. Şu gördüğünüz denklem. E burada gördüğünüz gibi E eksi A var. Biz A eksi E beş B ise E eksi A bunun eksiyle çarpılmış halidir. O zaman şöyle diyebilir miyiz? B eksi beş B eşittir eksi yirmi. O zaman B buradan kaç gelir? beştir. B beştir. Peki bize neyi soruyor? Arif ilk kez kaç yaşında baba olmuştur? Arif ilk kez kaç yaşında baba olmuştur aslında şu değil mi? Arif'in e, büyük oğluyla arasındaki yaş farkını soruyor. Eğer büyük oğluyla arasındaki yaş farkı da A eksi E değil mi zaten? Eğer B beş ise o zaman bunun cevabı da yirmi beştir. Cevap B şıkkı, bence çok güzel bir soru. Yani böyle diğer soruya geçelim hemen. Evet, bu da diğer yaş sorumuz. Bu da çok güzel bence. Yani şu yüzden çok güzel. Bu soruyu çok farklı yoldan çözebilirsiniz ama aşırı uzatır. Bu soruda bir şeyi görmemiz gerekiyor. Öncelikle şöyle bir demiş bize. beş kişilik bir ailenin yaşları toplamı. Mesela aileye A artı B artı C artı D artı E desem. Bakın ne kadar uzun bir şey. Bunların yaşları toplamı altmış sekizmiş. Sonra diyor ki anne ve babanın aynı yaşta olduğu bu ailede, anne ve babanın aynı yaşta olduğu bu ailede, bakın anne ve baba aynıymış. O zaman anne ve babaya ikisine de A diyelim. O zaman şöyle diyebilir miyiz? iki A artı C artı D artı E altmış sekiz. En küçük çocuk babanın yaşına geldiğinde ailenin yaşları toplamı yüz altmış sekiz. Şimdi en küçük çocuk E olsun. En küçük çocuk annenin babanın yaşına ne diyor? Bakalım. Heh. En küçük çocuk babanın yaşına geldiğinde ailenin yaşları toplamı yüz altmış sekiz. Az önceki soruda bahsettiğim şekilde. Bakın şimdi. iki A artı C artı D artı E oldu değil mi? Sonra bundan bilmem kaç sene geçti. Bilmem kaç sene geçti. Mesela her biri için X desem. Her biri için X. Anne için X, baba için X, hani hepsi için X geldi. Hepsi X yaş büyüdü. Bunların her biri için X yazarsam o zaman buraya beş X yazmam gerekir. beş X sene geçti ve bunların yaşları toplamı ne oldu? yüz altmış sekiz oldu. Bunu bir yazalım kenara.
Ama bu ne? En küçük çocuk babanın yaşına geldiğinde. En küçük çocuğa E demiştik. En küçük çocuğa X ekleyince bu babanın yaşına denk geliyor. Yani anne de baba da A olduğu için böyle bir şey yazdım. Bir de elimizde böyle bir denklem var. Sonra bir de diyor ki en büyük çocuk annenin yaşına geldiğinde. En büyük çocuk da C diyelim mesela. Onu da şöyle yapalım. Ee, bu sefer Y diyelim. iki A artı C artı D artı E artı beş Y eşittir yüz elli sekiz. Şimdi bu sefer ne oldu? En büyük çocuk yani C artı Y eşittir A oldu. Bir de bunu biliyoruz. Yaşları toplamı yüz elli sekiz olmaktadır. Peki ben ne biliyorum? Aslında şu iki A artı C artı D artı E'nin toplamının altmış sekiz olduğunu biliyorum. Yani şurası altmış sekiz. O zaman beş x nedir? yüzdür. X nedir? yirmidir. O zaman burası da yine altmış sekiz ise beş y nedir? doksandır. O zaman y nedir? on sekizdir. O zaman bana neyi soruyor? Ailede iki çocuk olmadığına göre annenin bugünkü yaşının rakamları toplamı. Şimdi ben y'yi buldum, x'i de buldum. Artık elimde şöyle bir denklem var. E artı yirmi eşittir A. C artı, hatam var mı? Tekrar bakıyorum. on sekiz çarpı beş dedik. Tamam, sorun yok gibi. C artı on sekiz doksan. Şimdi üç tane işte doksan diyorum. Bir dakika pardon. C artı on sekiz eşittir A. Şimdi burada ben şunu biliyorum ya, hani üç çocuk. E bunlar eğer ikiz çocuk değilse en büyük çocuk yirmi yaşında. En küçük çocuk on sekiz yaşında. O zaman ortanca çocuk da on dokuz yaşındadır. Bunların yaşları toplamı da on dokuz çarpı üçten elli yedidir. O zaman anneyle e, bir dakika. E artı yirmiye A dedim. E, yirmi dedik. on sekiz. Y artı on sekiz A dedik. Bir dakika. Şöyle bir şey. He, buradan ne gelir? Bir dakika, az önce hata yaptım. E eşittir C artı iki gelir. Böyle bir fon şey yakaladık. Eğer E eşittir C artı iki ise E diyorum. Pardon, tekrar hata yaptım. C eşittir E artı iki gelir. Eğer C E artı iki ise bunlar da eğer artış, ardışık sayıysa o zaman B ne olur? Yani B diyorum. D ne olur? D de E artı bir olur. D de E artı bir. Şimdi ben bunları şu şekilde toplarsam e, E artı iki, E artı bir. O zaman şu üç bunların toplamı E, E artı bir, E artı ikinin toplamı üç E artı üç gelir. E bir de bunlara iki tane A'mız var. Bunların toplamı neye eşit? altmış sekize eşit.
E bir de ben ne biliyorum? E artı yirmi de A'ya eşit. O zaman A yerine de E artı yirmi yazarsam üç E artı üç artı iki E artı kırk gelir. Buradan toplarsam beş E artı kırk üç eşittir altmış sekiz. Buradan E eşittir beş gelir. E beş ise annenin bugünkü yaşının rakamları toplamı diyor. Burada yerine yazarsam beş artı yirmiden yirmi beş gelir. Bana rakamları toplamını soruyor. Cevap yedidir. Sonunda biraz bocaladım, işlemi uzattım. Büyük ihtimal çok daha basit bir yerden çıkabilirdi. Hani gör, görsek çok daha basit işlemle halledebilirdik ama sorunun genel mantığı aslında şu x mantığı. X sene sonra mantığı. Az önceki soruda da bunu kullandık. Yani bu çok işe yarar açıkçası. Bence ikisi de çok hoş sorulardı. Tekrardan söylüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bu videoda işte söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bunun gibi videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim.